Kıymetli majesteleri, beklediğiniz cevap geldi. Çocuk dedesinin madalyonunu Türkiye'ye hediye etmeyi kabul etti.
Maceraya hazır mısınız?
Biliyorum benimle gelmek istiyorsun ama seni yanımda götüremem. Yolculuk günlerce sürecek. Yanımda dedemden kalan madalyonu taşıyacağım.
Kötüler madalyonun peşinde.
Düşman kapıya dayanmış, sen hala yataysın.
Tek istediğimiz madalyon.
Ne madalyonu?
Bu madalyonun peşindeler. Çok değerli.
Yılın en komik, en eğlenceli filmi geliyor.
Yardım et Eri.
Gemiden kaybolan yolcu ihbarının peşine düşmüştüm ya amirim. Olaya bir kedi,
Nusret abi. Ulan pala!
bir de koala dahil oldu.
Kızım delirdin mi sen?
Biz Vanlıyız. Bakışlarımızla işte böyle adamı bayıltırız.
Bu uşağın sahibi var.
Ve galiba şu an Çanakkale'de. Anzak törenleri için gelmiş olmalı.
O meşhur Truva Savaşı bu topraklarda olmuş.
Daha fazla kaçamayacağım.
Bana cevher derler. Pehlivan torunuyum ben, pehlivan.
Şimdi de pehlivan yine çıktı başımıza.
Tamam, sakin.
Savaş zamanı Türkler kahramanca savunmuşlar burayı.
Evet, Çanakkale geçilmez diye bir deyim oluşmuş hatta.
İşte bu ruh bizimle oldukça hiçbir düşman karşımızda duramaz.
Sıkı tutun Manu.
Manu 10 Şubat'ta sinemalarda.
Eri, biz bu Çanakkale'yi gerçekten geçemeyeceğiz bence.